Bu videoya rastlaman bir tesadüf değil. İçinde tanımlayamadığın bir huzursuzluk mu var? Sanki biri seni uzaktan izliyor ama niyetinden emin olamıyorsun mu? Melekler bugün seni açıkça uyarıyor. Hayatında seni dikkatle gözlemleyen biri var. Ama bu kişinin niyeti sadece sevgi değil. Gerçeği bilmeye hazır mısın? Sevgili ışık ruh, son zamanlarda bazı şeyleri açıklayamadığını fark ettin mi? Kalbinde sebepsiz bir ağırlık, gözlerin üzerinde bir izlenme hissi ya da içinden bir ses dikkatli ol diyorsa bu uyarılar boşuna değil. Melekler bugün çok net bir mesaj gönderiyor. Enerji alanında seni izleyen bir kişi var. Bu kişi seni sevgiyle izliyor olabilir ama içinde seni sahiplenme, yönlendirme ya da kendine bağlama arzusu da olabilir. İlahi plan her zaman sevgiyle işler. Ancak bazı ruhlar henüz kendi karanlık taraflarıyla yüzleşmemiş olabilir. Bu video seni korkutmak için değil, bilinçlendirmek için hazırlandı. Çünkü melekler ister ki kalbin sevgiye açık kalsın ama farkındalığın yüksek olsun. Seni izleyen bu kişi kim? Niyetinde hangi titreşimler gizli ve sen bu enerjiyi nasıl koruyucu bir kalkanla dengeleyeceksin? Cevaplar şimdi sana doğru geliyor. Kalbini açık, zihnini net tut. Çünkü bu mesaj seni görünmeyen bir enerjiden korumak için gönderildi. Melekler yanında, şimdi sen de farkında ol. İnsan sadece gözleriyle izlenmez. Bazen bir bakış olmadan bile birinin seni izlediğini hissedersin. Bu his, enerji bedenine işleyen çok özel bir titreşimdir. Melekler bu durumu enerji gözetimi olarak tanımlar. Ruhsal olarak sana bağlanmak isteyen bir kişi, niyeti ne olursa olsun senin alanına bir iz bırakır. İşte bu izlenme hissi aslında ruhunun seni uyandırmaya çalıştığı andır. Son günlerde içini titreten bir huzursuzluk yaşadıysan, sebebini tam koyamadığın bir baskı hissediyorsan, bu bir uyarıdır. Kalbinde oluşan sıkışma, birinin düşüncelerinin sürekli senin üzerinde olmasıyla ilişkilidir. Bu kişi seni sevdiğini zannedebilir, ancak bu sevgi gerçek özgürlükten uzaktır. Çünkü gerçek sevgi kontrol etmeye çalışmaz, sadece var olur. Ruhsal takip genellikle geçmişten gelen bir bağla ilişkilidir. Belki bu kişiyle önceki yaşamlarınızda tanıştınız, belki bu hayatta bir karşılaşma yaşadınız ama fark etmediniz. Şimdi onun ruhu seni bir şekilde hatırlıyor ve seni yeniden kazanmak ya da kaybettiğini telafi etmek istiyor. Ama bu istek dengede değilse seni yorabilir, hatta baskılayabilir. Melekler bu kişinin enerjisini fark etmen için sana işaretler gönderiyor. Aniden hatırladığın bir isim, aklına düşen bir yüz, rüyalarına giren bir gölge figür.
Bunların hiçbiri rastgele değildir. Enerji her zaman bir yol bulur. Ama senin yapman gereken bu enerjiyi kabul edip etmemeye karar vermektir. Bu kişiyi hemen tanımayabilirsin. Hatta onun niyetinden şüphe etmeden hayatına almış olabilirsin. Ancak ruh gördüğünden fazlasını hisseder. İçinde bu kişide bir şey var diyen iç sesini hafife alma. O ses meleklerin sana uzattığı uyarıdır. Kendini korumak için yapman gereken ilk şey sınırlarını belirlemektir. Fiziksel bir mesafe olmasa bile enerji alanında sınırlar koyabilirsin. Bu enerji bana ait değil, geri gönderiyorum diyerek yüksek niyetle alanını temizleyebilirsin. Melekler bu niyeti duyduğunda seni desteklemek için hemen harekete geçer. Unutma, seni izleyen herkes senin hayrına bakmaz ve herkesin sevgisi sana iyi gelmez. Melekler şimdi fısıldıyor. Enerjini hissetmek isteyen biri var ama senin farkındalığın artık yüksek. Kalbini kapatma ama gözlerini açık tut. Çünkü bu süreç seni güçlendirmek için başladı. Hazırsan şimdi bu kişinin hangi yollarla enerjine temas ettiğini birlikte anlamaya devam edelim. Bazen göz göze bile gelmeden bir bağ kurulabilir. Kalbinde sebepsiz bir huzursuzluk hissediyorsan o kişi seni sadece fiziksel olarak değil, ruhsal düzeyde de izliyor olabilir. Melekler diyor ki, bu bağ gözle değil, niyetle kuruldu ve niyetin kaynağı sana zarar verebilecek kadar bulanıksa bunu fark etmek artık senin gücün. Ruhsal temas sadece bir telefon mesajı, bir selam ya da fiziksel varlıkla kurulmaz. Düşüncelerle, odaklanmayla, hatta hayallerle bile bir enerji bağı oluşabilir. Ve bu bağ bazen sevgiyle kurulmaz. Kontrol etmek isteyen bir kişi, seni sahiplenmek isteyen biri, seni uzaktan izleyerek enerji alanına müdahale edebilir. Bu bağlar görünmezdir ama etkileri hissedilir. Uyurken bir anda uyanmak, boğuluyor gibi hissetmek, birinin adını sık sık duymak ya da o kişiyi durduk yere düşünmeye başlamak. Bunlar ruhsal bağlantının sinyalleridir. Melekler bu sinyalleri sana fark ettiriyor çünkü artık bu enerjiyi tanımalı ve korumaya geçmelisin. Bilinçli farkındalık bu bağlantıyı kesmenin ilk adımıdır. O kişinin yüzünü gözünde canlandırmadan önce kendine şu soruyu sor. Bu kişiyi düşündüğümde içimde huzur mu oluşuyor yoksa baskı mı? Çünkü sevgi huzur getirir. Karanlık niyetlerse bedeninde ağırlık ve sıkışma hissi yaratır. Bazı insanlar seni gerçekten sevdiğini düşünür ama bu sevgi, kıskançlık, kıyaslama ya da kontrol arzusu gibi düşük titreşimlerle karışmıştır. Bu durumda senin saf ışığın onları rahatsız eder ve seni kendi alanlarına çekmeye çalışabilirler.
Bu noktada yapman gereken şey kendi enerjine sadık kalmak ve meleklerin koruyucu gücünü çağırmaktır. Şimdi meleklerden seni korumasını dile. Sessizce şöyle söyleyebilirsin. Benim enerjim bana aittir. Hiçbir karanlık niyetin bana erişmesine izin vermiyorum. Tüm alanımı ilahi sevgiyle koruma altına alıyorum. Bu niyet, meleklerin senin etrafında güçlü bir ışık kalkanı oluşturmasına yardım eder. Çünkü evrende her çağrıya bir cevap vardır ve sen artık farkındalıkla hareket ettiğinde o gözlerin enerjini sarmalamasına izin vermezsin. Melekler şimdi diyor ki, sana bakıyorlar ama sen artık fark ediyorsun. Bu farkındalık seni özgürleştirir ve enerjini sana ait olmayan her bakıştan korur. Hazırsan şimdi bu kişinin hangi yollarla kendini gizlediğini ama izlerini nasıl bıraktığını birlikte keşfetmeye devam edelim. Sevgiyle takdir edilmek, iltifat almak ya da birinin seni beğenmesi ilk bakışta tatlı görünebilir. Ancak melekler bugün seni uyarmak istiyor. Her gülüş, her yaklaşım, her ilgilenme halinin arkasında saf sevgi yoktur. Bazı insanlar seni sevdiklerini söyler ama aslında sana ihtiyaçları vardır. Seni isterler çünkü senin enerjin onları iyi hissettirir. Bu tür insanlar seni gözlem altına alır, sessizce seni inceler, sosyal medyada neler yaptığına bakar, hatta kimlerle görüştüğünle ilgilenir. Fakat bu ilgileri genellikle sahiplenme hissinden beslenir. Seni anlama arzusu değil, kontrol etme ihtiyacıdır. Melekler diyor ki, bu kişi senin ışığına çekiliyor olabilir ama bu onun ışık olduğu anlamına gelmez. Peki bu niyeti nasıl ayırt edebilirsin? Çok basit. Bu kişiyle konuştuktan ya da etkileşim kurduktan sonra kendini nasıl hissediyorsun? Işık senin enerjini yükseltir ama gölge seni yorar. Onun varlığı seni daha da parlatıyor mu yoksa sönmüş gibi mi hissediyorsun? Bu kişi seni gözlemliyor olabilir çünkü seni bir şekilde hayatında istiyor. Fakat bu istek onun mutlu olması için sana ihtiyacı var mantığıyla besleniyor olabilir. Ve bu senin üzerinde duygusal baskı yaratabilir. Bu tarz enerjiler fark ettirmeden seni yorabilir, dikkatini dağıtabilir ya da kararlarına etki edebilir. Bu yüzden melekler seni farkında olmaya çağırıyor. Birinin seni neden izlediğini sormaktan korkma. Bu bağ bana iyi geliyor mu? Yoksa beni gölgeleyen bir enerji mi var diye kendine sor. Cevap kalbinde zaten var. Bu farkındalığınla birlikte meleklerden şöyle yardım isteyebilirsin. Gerçek sevgiyi sahte ilgiden ayırt edebilmeyi diliyorum. Işığımı emen her enerjiden arınmak istiyorum. Sadece ilahi bağıma açığım. Bu dua seni sarmalayan ama seni aşağı çeken enerjileri etkisizleştirir. Melekler senin saf niyetine destek olur. Şüphenin üzerine netlik enerjisi gönderir.
Unutma, gerçek sevgi seni yormaz, seni bekletmez, seni izleyip kontrol etmeye çalışmaz. O sadece var olur ve seni güçlendirir. Melekler fısıldıyor. Onun niyeti belki de kendi karanlığını aşmak için senin ışığına ihtiyaç duyuyor. Ama sen kimsenin tamiri değilsin. Sen ilahi bir ruhsun ve bu gerçeği hatırladığında kimse seni yönlendiremez. Melekler senin enerji alanının her daim saf ve dengede kalmasını ister. Fakat dünyasal yaşamda bu alan bazen farkına varmadan başkalarının niyetiyle kirlenebilir. Seni gözleyen o kişi belki bilinçli olarak sana zarar vermeye çalışmıyor ama senin enerjine sınırsızca temas ediyor olabilir. Bu da zamanla sende duygusal yorgunluk, dengesizlik ve kararsızlık yaratabilir. İşte bu yüzden melekler sana koruma kalkanını hatırlatmak istiyor. Bu kalkan ruhunun dokunulmaz alanıdır ve ancak senin izninle açılır. Hiç kimse senin enerjine sen istemedikçe erişemez ama bunu bilinçli olarak hatırlaman, her gün yeniden kurman gerekir. İlk adım farkındalıktır. Beni izleyen bir enerji varsa onun farkındayım demek bile koruma kalkanını aktifleştirir. Bu enerjinin izlenmesine onay vermediğini ilahi düzeyde ilan etmek gibidir. Ardından niyetinle birlikte şu basit ama güçlü cümleyi söyleyebilirsin. Yüksek benliğimin izni olmadan hiçbir enerji alanıma giremez. Sadece ilahi kaynaklı enerjilere açığım. Bu söz, meleklerin koruma kanatlarını enerjisel alanın etrafında harekete geçirir ve bu niyet seni gözlemleyen ama niyeti saf olmayan her enerjiden korumaya başlar. Ayrıca gün içinde yapabileceğin basit bir enerji temizleme ritüeli de vardır. Ellerinle kalbinin üzerine koyup derin bir nefes alarak şu sözleri tekrarlayabilirsin. Bugün bana ait olmayan tüm enerjilerden arınıyorum. Işığımı koruyorum, alanımı sevgiyle sınırlıyorum. Unutma, birinin seni gözlemesi onun seni tanıdığı anlamına gelmez. Seni ancak kendi merkezinde duran biri anlayabilir ve seni ancak kendi enerjisini temizlemiş biri sevebilir. Melekler fısıldıyor. Koruma senin doğal hakkın. Onu hatırla, güçlendir ve her gün yenile. Sen izleniyorsun belki ama artık iznini geri çekiyorsun. Melekler der ki, her enerji bir iz bırakır. Seni izleyen, sana odaklanan ya da içinde yoğun bir düşünceyle seni dileyen kişi ruhsal alanda ardından bir iz bırakır. Bu iz bazen bir rüya görünü, bazen aniden gelen bir hisle ortaya çıkar. Peki bu enerjinin kimden geldiğini nasıl anlayacaksın? İşte meleklerin sana öğrettiği dört temel işaret. bir. Ani hatırlamalar ve adına takılı kalma. Birini gün içinde hiç sebepsizce sürekli düşünmeye başlıyorsan ya da onun adını defalarca farklı yerlerde duyuyorsan, bu onun enerjisinin seni bulduğu anlamına gelir.
Bu bir enerji geri bildirimidir. iki. Rüyalarda beliren yüzler. Uyanık halinle ilgilenmediğin ya da görmediğin bir kişi rüyana giriyorsa bu onun bilinçaltınla ya da ruhsal katmanla temas kurduğu anlamına gelir. Rüyalarda seni izleyen, söyleşmeden sadece duran figürler genellikle ruhsal takipçilerdir. üç. Bedensel titreşim ve kalp sıkışması. Hiçbir fiziksel neden olmadan kalbin sıkışıyor, için daralıyorsa ve o an belirli bir kişi aklına geliyorsa bu o kişinin senin enerjine dokunduğu anlardır. Ruhsal algın uyanık hale gelmiştir. dört. Sosyal medyada çakışan zamanlar. O kişi seninle aynı anda aktif oluyor, seni takip ediyor ama mesaj atmıyorsa çekim hissiyle seni uzaktan izliyor olabilir. İşte bu davranışlar sessiz takip enerjisini yüzeye çıkaran sınır durumlarıdır. Bu işaretleri fark ettiğinde korkma. Sadece farkında ol ve meleklerden yardım istemeye devam et. Senin niyetin saf olduğu sürece her enerji kaynağı ortaya çıkmak zorundadır. Gizli niyetler ilahi alanın ışığına dayanamaz. Kendi alanını daha da güçlendirmek için şu duayı tekrar edebilirsin. Göremediğim ama hissedebildiğim her enerjiyi ilahi adalet düzlemine teslim ediyorum. Sadece sevgiyle bağlı olanlar kalbime yaklaşabilsin. Bu dua sadece enerji kaynaklarının fark edilmesini sağlamaz. Aynı zamanda seni yoran etkileri de dönüştürür. Unutma, seni izleyen kişi seni tanımıyor olabilir ama seni hissediyor. Sense artık görmeyen birini bile fark edecek ruhsal sezgiye sahipsin. Melekler fısıldıyor. Kim olduğunu merak ettiğin enerji çok yakında kendini belli edecek ama sen o zamana kadar kendini sevgiyle korumaya devam et. Melekler bu bölümde seni enerji vampirleri konusunda uyarmak istiyor. Çünkü seni izleyen, seni merak eden, hatta sana hayran olan bir kişi sana zarar vermek istemese bile enerji alanını süzen bir titreşim yayabilir. Bu kişi bazen kendini dost gibi, bazen de kırmızı bayrak gibi gösterir. Ama ortak nokta şudur: senin enerjini farkında olmadan kullanıyor olabilir. Enerji vampirleri bilinçli olmak zorunda değildir. Bazı insanlar kendi eksikliklerini senin ışığınla doldurmak ister. Senin yanında olduklarında kendilerini iyi hissederler ama sen onlardan uzaklaştığında için nedensiz bir çöküntüyle dolar. Bu tarz insanlar enerjini sezdiklerinde farkında olmadan seni gözlemeye, seni kaynak gibi izlemeye başlar. Bu noktada devreye senin ruhsal süzgücün gürlü gücü girer. Ruhsal sezgin aslında meleklerin seninle kurduğu sessiz iletişimin aracısıdır. Kalbinde bir huzursuzluk, sırtında bir ağırlık hissediyorsan o anda seni izleyen bir enerji alanının etkisine girmiş olabilirsin. Peki bu enerjiden nasıl korunursun? Bir, enerjini her sabah yeniden tanımla. Gününe şu sözlerle başlayabilirsin. Bugün enerjim yalnızca bana hizmet eden şeylerle etkileşim kurar. Kimse iznim olmadan alanıma giremez.
iki. Yazılı şükür ve teşekkür pratiği. Her akşam bir deftere seni mutlu eden üç şeyi yaz. Bu farkındalık enerjini içeri çeker ve başkalarının titreşimini uzak tutar. üç. Işık alanı görünüleştir. Hayalinde kendini beyaz ışıktan bir çemberin içinde gör. Bu çemberin dışından gelen tüm enerjiler filtrelenir. Bu bir zihinsel şekillendirme değil, ilahi niyetle kurulan korumadır. Melekler fısıldıyor. Sen saf enerjisin. Ama bazı ruhlar bunu kendi çölüne çekmek ister. Işığını kaybetme diye seni izleyenler olacak. Ama sen ne kadar sade kalırsan çekim alanın o kadar güçlenir. Artık bilincin yükseldi. Seni izleyenleri tanıyabiliyorsun. Hazırsan bu enerjilerin hayatına hangi yollarla etki ettiğini birlikte anlamaya devam edelim canım. Meleklerin bu bölümde sana iletmek istediği mesaj çok net. Seni sessizce izleyen bir enerji kalbine sızmak için bekliyor olabilir. Bu enerji bir insanın titreşimiyle gelir ama niyeti sadece seni sevmek değil, seni sahiplenmek, seni kendi alanına çekmektir. Belki de seninle bir hayat kurmak isteyen ama bunu dengeyle yapamayan bir ruh uzaktan sana enerji gönderiyor. Sessiz takipçiler, mesaj atmaz ama seni hisseder, konuşmaz ama enerjilerini yollar. Seni görmezden gelir gibi yapar ama seni bir bir an olsun zihninden çıkarmaz. Bu çok karmaşık ve fark edilmesi zor bir enerjidir ama kalbin bu titreşimi tanır. Kalbinin ritmi değişiyorsa, içinde sebepsiz bir telaş varsa, biri seni kendi duygularına dahil etmeye çalışıyor olabilir. Bu kişi seni sevmiyor demek değil. Belki de gerçekten bir hayat istiyor seninle. Ama mesele bu bağın nasıl kurulduğu. İlahi dengede kurulmayan her bağ seni yorar. Ruhun baskıyla kurulan sevgiye teslim olmaz. Kalp özgürlüğü sever. Melekler de bu yüzden seni uyarıyor. Bu enerjiye kapılarını açmadan önce niyetini oku. Peki niyeti nasıl anlarsın? bir. O kişiyle görüşmesen bile ruhun yorgun mu? iki. Onu düşündüğünde için huzur mu buluyor, baskı mı hissediyor? üç. Kendine ait kararlarını verirken onun varlığı seni etkiliyor mu? Bu sorulara cevabın evetse, bu enerji seni fark ettirmeden kendi alanına çekmeye çalışıyor olabilir. Bu durumda meleklerden şöyle yardım isteyebilirsin. Kalbime gelen her enerjiyi sevgiyle tartabiliyorum. Bana iyi geleni kabul ediyor. Bana ağırlık veren her bağı ilahi sevgiyle serbest bırakıyorum. Bu dua seni manipülatif sevgi alanlarından korur ve seni izleyen o sessiz enerjinin senin ışığına zarar vermesine izin vermez. Melekler fısıldıyor. O seni seviyor olabilir ama senin önceliğin kendi iç huzurun. İç huzuru olmayan sevgi sadece gölge getirir. Bu yolculuk boyunca meleklerin fısıldamaları seni uyardı, bilinmeyeni açığa çıkardı. Ve şimdi son söz. Artık farkındasın. Seni kim izliyor? Hangi enerji seni etkiliyor? Hangi niyet senin alanına sızıyor?
Tüm bunlar senin ruhsal sezginin radarında. Bu farkındalık bir son değil, yeni bir başlangıç. Artık ilahi koruma sadece yukarıdan gelen bir destek değil. Senin içindeki gözlemcinin bizzat kendisi oldu. Kalbinin iç sesi seni koruyacak, ruhunun titreşimi seni seçtirecek. Unutma, kimsenin enerjisi senin iznin olmadan seni etkileyemez. Sen gördüğüne çok, hissettiğine güven. Gözler bazen kandırılabilir ama sezgiler asla. Bundan sonra birini düşündüğünde içinde bir huzur dalgası yayılıyorsa bil ki o enerji seninle uyumludur. Ama içinde daralma, belirsizlik ya da gerginlik varsa o enerjinin seni izliyor olması muhtemeldir. Ama seni yüceltmiyor olabilir. Son olarak meleklerden gelen bu duayı gönülden tekrarla. Işığıma sınır, sevgime farkındalık, enerjime ilahi bir kalkan diliyorum. Sezgilerim beni korusun, yönlendirsin ve yalnızca hayrıma olan her enerjiyi kabul edeyim. Bu dua ile birlikte alanın daha da saflaşacak ve seni izleyen her enerji ya kendi ışığını bulacak ya da senden uzaklaşacak. Melekler diyor ki, sen artık izlenen değil, izleyen oldun. Enerjini kimin hak ettiğini ruhun biliyor. Eğer bu mesaj seninle rezonans kurduysa ilahi korumayla yüreğine şükran gelsin. Kanalımıza abone olmayı ve bu mesajı ihtiyaç duyanlarla paylaşmayı unutma. Işıkla kal canım. Sevgili ruh, bu yolculuk boyunca meleklerin fısıltıları seni korudu, seni uyardı ve sana gerçeği gösterdi. Artık iç sesini daha net duyuyorsun. Seni kimlerin izlediğini, hangi enerjilerin seni etkilediğini daha net seziyorsun. Bundan sonraki her adımda meleklerin seni sevgiyle sarmaladığını unutma. Onlar hep yanında, seni izleyenleri de görüyorlar. Ama asıl güç senin kalbindeki ilahi sezgide. Artık seni izleyen enerjiye ihtiyacın yok. Çünkü sen kendi ışığını görebilecek kadar bilinçlisin. Sen artık yolunu karanlıkta arayan değil, ışık olan bir ruhsun. Bu mesaj kalbine dokunduysa onu ihtiyacı olan diğer ruhlarla paylaş. Unutma, bir enerjiyi dönüştürmenin en güçlü yolu onu sevgiyle başka kalplere taşmaktır. Kanalımıza abone ol. Yeni mesajlarda tekrar buluşalım. Işıkla ve sevgiyle kal canım.